Ve men elife hevahu kalle edebuhu. Kim hevasının yaptıklarına, hevasının kendisine emrettiklerine alışmışsa, yani tek başına kalıyor. Normalde namaz kılan bir kardeşimiz namazını kılmıyor. Hevasının kulu kölesi olmuş. Çünkü ona nefsi diyor ki kılma. beş dakika belki sürecek, on dakika sürecek ama telefonun başında saatlerimizi harcıyoruz. Ama on dakika camiye, namaza, mahallede belki evimiz camiyle yan yana inip de kılamıyoruz. Bakın ne büyük hakikatmiş. Tartın, ölçün, biçin bakalım. iki saat, üç saat, beş saat hatta oyun koltukları alıyorlar diyor arkadaşlar soranlar. Anneler, babalar çok ağlıyor, arıyorlar. on beş saat o koltuğun başında kalıyor. Yemek bile yediremiyoruz diyor. Getiriyoruz, koyuyoruz. Yemeden oyununa devam etmiş. Yalvarıyoruz, bağırıyor bize. Oyun koltukları alıyorlar ki daha rahat oturabilmek için. Saatlerce, yirmi saat, otuz saat belki oturuyorlar onun başında. Bir utanıyor, tuvalete gidip geliyor sadece. Bir de belki annesinin getirdiği o yemekleri yiyor. Bir kardeşimize e, Safahat min Sabril Ulema'da üstadlarımızın e, hayatları tabii anlaşılması biraz güçtür. Zaman zaman da bahsediyoruz. Bunun üzerinden örnek verince daha iyi anlamıştı. Böyle mütalaa ederken yemek yemeyi unutuyorlar alimlerimiz. Ya bu nasıl olur diyoruz hemen. Hatta öyle ki eşi ya da annesi getirip de suya ekmeği batırıp ağzına koyarmış ki kalemi elimden bırakmayayım, bildiklerimi unutacağım, aklıma gelenler gidecek diye garip karşılıyoruz. E kardeşlerim, oyunun başında yirmi yirmi beş yaşında o genç yirmi saat oturabiliyor da yemek bile yediremiyoruz. Anne ağlıyor, bunları soruyorlar bize. Bir alim bunu yapmış. Neden bizim garibimize gidiyor? İşte hayat tamamen tersine döndü. Ehram tamamen tepetaklak oldu kardeşler. yirmi yirmi beş yaşında İmam Leknevi Hazretleri'nin yetmiş seksen kadar eseri vardı. otuz dokuz yaşında vefat edince yüz yirmiye kadar eserlerini çıkarıyorlar. Şimdi onun o hayatına normalde bu hayatlar yaşamadığı için garipseyerek bakıyoruz. O hayatı böyle görüyoruz biz. Ama en azından o kardeşimize anlatırsam, bak sen yirmi saat burada oturdun. İşte alimlerimiz de böyleymiş. O herhalde yalanlamaz, garipsemez.